Ne oldu? He? Ne oldu gene? Gene ne oldu? Ne? Ne canı çekti? Sen niye geldin şimdi buraya? Hı? Ne oldu ne? Söyle bakalım. Söyle bakalım ne oldu? Ne oldu? Hı? Ne oldu? Ne kızım? Ne oldu? Ne oldu ne? Ne? Ne oldu sen? Sen ne güzel bir kedisin. Yine dört tane yavru getirdin gene dört tane. Başımıza dört tane yavru getirdin. Ne yapacağız seninle biz? He? Seninle ne yapacağız biz? Ne yapacağız biz seninle? He? Dört tane yavru. Ne yapacağız biz seninle? Ne yapacağız seninle, ne yapacağız? Çekeceğim bu kulaklarına. Kızım. Hı? Dört tane yavru. Dört, dört. Hı? Hı? İlle beni sev diyorsun yani. İlle beni sev diyorsun yani. Gelip sabah sabah ille beni sev diyor. Geldi çıktı masanın üstüne, bak bak bak. Ne yapıyor işte? Ya yalan böyle. Yapma kızım yapma. Uy. Ya sen ne güzel bir kedisin. Sen ne güzel bir annesin böyle. Hadi son kez pozu verelim. Tamam. Son kez. Ay, ağza bak ağza. Ağza bak ağza. Evet. Hadi bakalım. Herkese bay bay.